Merhaba, ismim Feyza Kurt Sadıç. Farmasi Türkiye Satış Direktörüyüm. Farmasi, network marketing sektöründe Kanada'dan Fransa'ya, İngiltere'den Peru'ya, Meksika'dan Malezya'ya kadar ve daha pek çok ülkede büyük başarılara imza atmaya ve Türk bayrağını gururla dalgalandırmaya devam ediyor. Farmasi'nin tüm dünyadaki bu büyük başarısının çıkış noktası elbette ki Türkiye. İşte biz de tam bu sebeple Farmasi Türkiye'nin en başarılı liderlerinin kendi ağızlarından farmasi başarı hikayelerini dinlemek ve aktarmak istedik. Yine çok büyük başarılara imza atmış bir isim. Çok değerli Nuriye Doğanlar. Nuriye Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Feyza Hanım, hoş bulduk. Dünya markası Farmasi'nin ben de gururu olmaktan onur duydum. Bugün evime misafir oldunuz, onur verdiniz. Ben de sizlerle biraz bir şeyler paylaşmak istiyorum Feyza Hanımcığım.
Çok sağ olun. Siz de öyle.
Teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun. Nuriye Doğanlar kimdir? Anlatır mısınız?
Nuriye Doğan, tabii ki büyük bir keyifle. Nuriye Doğanlar aslen Niğdeli, doğum yeri Ankara, yetişme İstanbul. Çocuk gelinlerden, 14 yaşında evlendirilmiş, okuma azmi elinden alınmış ve bu kadın 36 yaşında 3 çocukla da ortada kalmış. Ama 26 yaşında başına gelecekleri sanki biliyor gibi dışarıdan eğitimlerle kendini geliştirmiş. O dönemlerde eskiden gazete kağıtları vardı. Feyza Hanımcığım, ben onları okur kendimi geliştirmeye çalışırdım. Ama sonradan açık öğretimlerle iyi geliştirdim kendimi. Ortaokul, lise derken üniversite açık öğretimlerle Nuriye Doğanlar oldu. O dönemde başıma gelecekleri bilmiyorum ama demek ki Allah'tan bir lütuf muydu neydi bilemiyorum. Sonrasında 36 yaşında 3 çocukla ortada kalınca kurumsal bir firmada çalışmaya başladım. İş hayatına böyle başladım. Hem anneydim hem babaydım. 3 tane çocuk okutuyordum. Anadolu gelenek ve geleneklerine göre yetiştirildiğimiz için hakikaten zor bir aşamaydı benim için ve İstanbul gibi bir yerde. Aman çocuklar babasız, çocuklar okuyamaz, çocuklar şöyle olur derken ben çocuklarla biz kilitlendik ve onları, inanır mısınız, 2 üniversite okuttum. İkişer üniversite mezunu benim çocuklarım. Ama çok güzel çalışırken çalışırken başıma gelen bir trafik kazası, omuriliğim kırıldı.
Ne güzel.
Çalışamaz hale geldim. 2 yıl yattım ben Feyza Hanım. O dönemde çocuklarım bana bakar oldu. Hem üniversite okuyorlardı, hem pazarcılık yapıyorlardı.
Annelerine, evlerine destek oluyorlardı. Biz birbirimize kilitlenmiştik. O dönemde ben doğrudan satış sektörüyle tanıştım. Ne iş yapacağım, ne iş yapacağım diye düşünürken işte doğrudan satışın karşı penceresine geçtim ve ben yabancı bir firmada çalışmaya başladım. 6 yıl gerçekten iyi de çalıştık. Yani şimdi kendime de haksızlık edemem. Hani birazcık da övgü ise övmem lazım kendimi Feyza Hanım. O zor durumlardan çıktık.
Tabii ki.
Benim evimde hatta bir basın haberi olmuştu. Perdelerim yok demiştim. Benim kızım şunu söyledi. Anne bizim perde değil, gazete kağıtları vardı camlarımızda. Bu kadar da hayatın dibinden geldik arkadaşlar. Varlıklı bir ailede yetiştik. 36 yaşına kadar da çok güzel varlıkları yaşadık. Ama hayat öyle demiyor. Başınıza ne geleceğini bilemiyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka kendinize yatırım yapmanız lazım. Biz o dönemde Feyza Hanım, X marka ismini kullanmayayım. Gerçekten çalıştım ama yapabildiğim şu kadardı. 2 oda, bir salon, bir evim. 4 tekerlekli de bir arabam vardı. Biz saltanatı farmaside gördük ama nasıl gördük? Çok çalışarak gördük. Biz oturduğumuz yerden kazanmadık. Ha ben ilk hedefim neydi? Hayal kurmuştum. Jip almaktı. Farmasiyle beraber bir jipe bindim. Sonra dubleks ev almaktı. Dubleks evinde hayalini kurdum. Onu da gerçekleştirdim. Sonra telefon ekranına bir malikane resmi yaptırdım. Her gittiğim yerde bana gülüyorlardı. Bu Nuriye Doğanlar malikanesi diyordum. Ve bakıyorlardı. Elinde çanta, bir sürü kataloglar, sırtında stand, kapı kapı gezen bir kadın ama malikane hayali kuruyor. Bakın bu çok önemli. Ben o katalogları taşırken, o ürünleri taşırken, insanların ayağına at kestanesi, eline peeling yaparken hayalimi gerçekleştirmek için çalışıyordum. Gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti.
Gerçekten.
Bugün Nuriye Doğanlar Malikanesi'ndeyiz. Hiç kolay olmadı. Farmasiye gelişim de hiç kolay olmadı. Bana dediler ki sen çok zorları başardın. Hani böyle hep zoru başaran kadın derler. Ama ben elimin tersiyle o kazancı iterek geldiğim farmasiye neden geldim? Burası çok önemliydi.
Evet.
Mekanı cennet olsun. Sayın Doktor Cevdet Tuna'nın bir yazısını okumuştum internette. Bizim zamanımızda öyle internetler falan yoktu. Sonradan gelişti biliyorsunuz Feyza Hanım. Ve internette okuduğumda inanılmaz kendisinden ilham aldım. Hakan Tuna'nın, Genel Başkanımız Sayın Hakan Tuna, Dev markalar isimlerini de açıklamıştı. Bizimle rekabet edemez diyordu. Ne vardı biliyor musunuz? Gerçekten çok büyük istek, çok büyük gönüllü insanlar. Herkes dört elle sarılmış, farmasi büyütmeye çalışıyor. Merak ettim açıkçası. Biraz daha inceledim, araştırdığımda. Sonra dedim ki ya Nuriye Doğanlar, sen çalışıyorsun, evet para kazanıyorsun ama hayallerini ne derece gerçekleştirebileceksin? Farmasi büyüyor. Büyürken sen de büyüyebilirsin. Ama her şeyden önce neydi? Türk bayrağını dalgalandırmaktı.
Nuriye Hanım, aslında sizin hayatınız farmasi ile birlikte değişmiş.
Kesinlikle.
Ve farmasi ile birlikte de büyük bir başarı hikayesi gelmiş. 15 yıldır farmasidesiniz.
Kesinlikle.
Bu başarı hikayesini kolay yapmadınız. Bunları anlatır mısınız bize? Neler yaptınız? Kapı kapı dolaştım diyorsunuz. Neler yaptınız?
Valla biz öyle bir şey ki Feyza Hanımcığım, ben İstanbul'dan bir kayıt için Tokat'a gittiğimi bilirim. Bir kayıt için Malatya'ya, bir kayıt için Adana'ya, Urfa'ya. Bakın bir insan için gittim. Ben alışveriş yaptığım bir yerde bile ben size söyleyeyim. Kütahya'ya gidiyorum bir gün. Giderken daha önce gene Kütahya yolu üzerinde aynı benzinliğe girmişim, benzin almışım. Benzinci pompacının elleri güneşten yanmış, hatta kuru rüzgarla da çatlama var. Ben ona bir krem vermiştim. O krem de lekelerini falan da açmış, elini iyileştirmiş. Tekrar ikinci kez Kütahya'ya gidiyorum. Gene aynı benzinliğe girmişim. Gene benzin alıyorum. Abla, abla, abla. Dedim ki bu kim? Ben tanımıyorum da adamı. Dedi ki beni tanımadın değil mi dedi. Yok dedim, tanımadım mı çıkaracağım da bir yerden falan. Dedi ki tabii tanımazsın. Sen bana bir krem vermiştin ya elim için. Ben onu yüzüme de kullandım. Yüzümdeki lekeler de gitti abla, sen onun için tanımadın beni. Yani ben benzin alırken pompacıya ürün anlatıyorsam, ben alışveriş yaptığım yere farmasiyi tanıtıyorsam, ürünlerini denettiriyorsam, insanların hayatlarına dokunmak gerekiyor Feyza Hanım. İnsanların derdine çare olursanız, hayatlarına dokunursanız eğer iz bırakırsınız. Rahmetli Cevdet Tuna'nın bir sözü var. Hayatta iz bırakmak istiyorsanız insanların hayatına dokunmalısınız. Eğer insanların hayatına dokunursanız iz bırakırsınız. O insanın belki bir kremle hayatına dokunmuşum, iz bırakmışım ama binlerce kadının da hayallerinin gerçekleşmesi için iz bıraktık. Sadece ben değilim.
Farmaside kazanan binlerce kadına iş imkanı sağladık. Binlerce ailenin hayatlarını değiştirdik Feyza Hanım. Her şeyden önce hayal kurmasını unutan kadınlara hayal kurmayı öğrettik. Ve bu hayallerin nasıl gerçekleşmesi gerektiğini plan olarak hazırladık. Eğer ki hayal kurup planı uygulayıp adım adım giderseniz hayallerinize ulaşırsınız. Nasıl ki ben bugün 8-10 milyonluk arabaya biniyorsam, bugün malikanede oturuyorsam, 3 tane çocuğumun villası varsa ve aynı zamanda Yalova'nın vergi rekortmeniysem, sadece halka, millete, çocuklara değil, devleti de içinde çalışan bir kadınsam, demek ki herkese karşı verimli oluyoruz. Farmaside 15 yıl çalışsınlar, 15 yıldır farmasideyim. 13 yıl dünya birinciliğim var. Evet, çok da başarılıyım. Kendime de haksızlık edemem bu konuda. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle sonuna kadar.
Ama bunu neyle yaptık biliyor musunuz? Alın teriyle. Babadan miras yok, kocadan miras yok, kimseden miras yok. Kendimiz yaptık biz. Ama bunu yapabilmek için imkan da gerekliydi. Bunu yapabilmek için bir kere şirketinizin çok güçlü olması gerekiyor. Paranızı zamanında alabiliyor musunuz? Verilen sözler tutuluyor mu? Bakın arkadaşlar, bunlar da çok önemli. Feyza Hanımcığım, paramızı zamanında aldık. Bayram demediler, tatil demediler, her şeyi zamanında yaptılar. Farmaside kimsenin 5 kuruşu kalmaz. Kimse de parasını alamadım diyemez. Herkesin de kazancı bol olsun, bereketli olsun ama alın teriyle olsun. Benim de söyleyeceğim bunlar. Planlı çalışmak gerekiyor. Hareket etmek gerekiyor. Şimdi sizinle biz bir plan yapalım, yazalım, yazalım, yazalım. Sonra bay bay diyelim, siz evinize gidin, ben evime gideyim, unuttuk. Bu planı eğer uygulamaya geçirmezsek başarı gelmez. Yeter ki yapsın, kenara koysun. Evet Feyza Hanımcığım.
Nuriye Hanım, 15 yıldır farmasi ailesinin içerisinde büyük başarılara imza attınız ve bunun sonucunda da 2 milyon 230 bin dolar kazanç elde ettiniz bugüne kadar.
Hı hı. Evet.
Bu kazançlarınızı az önce de bahsettiniz. Güzel yatırımlara çevirmişsiniz. Hem çocuklarınızda hem geleceğinizde. Bunlardan da bahseder misiniz ayrıntılı?
Tabii, tabii. Şimdi biz ekipler kurarken de Feyza Hanımcığım bu yatırımsız olmuyor. Bir kere evden çıkarken arabanı benzine koyuyorsun veya otobüse veya uçağa veya ben genelde şunu yaptım Feyza Hanım, bana büyük başarı kattı gerçekten. Büyük davetler düzenledim. Bunları nerelerde yaptım? Otellerde yaptım. Yeri geldi malikanemde ağırladım. 20 aileye kadar biz burada ağırlayabiliyoruz. Buraya davet ettim, eğitimler verdik, seminerler verdik. Çünkü insanlara öğretmeden bir şey bekleyemezsiniz. Öğreteceksiniz ki uygulamaya geçirsin. Hem malikanemizde hem otellerde yılda 2 kez ben seminerler düzenledim.
Ve eğitimciler davet ettim. Kendim dilim döndüğünce anlattım. Kızım Nurcan Doğanlar zaten cilt uzmanı ve aynı zamanda makyöz. Kendisi uygulamalar yaptı, sertifikalar verdik. Yani bu başarının gelmesi oturarak olmadı. Çok ciddi yatırımlar yaptık. Başaran arkadaşlarımızı aynı zamanda kutladık.
Bunlar işinize yaptığınız yatırımlar. Az önce çocuklarım da üniversite okudular dediniz.
Evet.
Bunu da anlatır mısınız?
Tabii ki. Üçü de ikişer üniversite mezunu. Bunlar olmasaydı, böyle bir gelirimiz olmasaydı zaten böyle imkanlarınız da olmazdı. Çocuklarınıza iyi bir imkan vermek istiyorsanız, iyi okullarda okutmak istiyorsanız çalışmak zorundasınız. 15 yıl benim gibi çalışsınlar, benim kadar da çalışmayacaklar. Şimdi çok daha kolay. Hani biraz önce de söyledim ya, sosyal medyanın gücü, gençlerin daha çevrelerinin olması daha kolay elde edebilirler.
Evet.
Valla 15 yılda bu kadar servet yapan varsa gelsin konuşalım. Farmasiden başka yerde olmuyor.
Evet.
Olmayacak da.
Çok başarılı bir kadınsınız. Çok güçlü, zorluklardan geçmiş, yılmamış, başarmış bir kadınsınız.
Evet, evet.
Kariyer sahibi olmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olacak?
Öncelikle şunu söyleyeyim Feyza Hanımcığım. Hayal kursunlar. Hayal kurmazsa olmaz, hiçbir şey olmaz. Ne için çaba gösterecekler? Şimdi çalışmak mı, çaba göstermek mi? Evet, çalışacak ama çaba olmadan çalışmak olmuyor. Güzel bir planlama yapsınlar. Adım adım gitsinler. Bir anda 10 tane merdiveni bir arada çıkamazlar. Güne bölsünler hedeflerini, hayallerini. Ne istiyorlarsa, villa istiyorsa 100 lira kazançla villa sahibi olamaz. 10 lira kazançlı bir araba sahibi olamaz. Öncelikle kazancını planlayacak, sonra ona göre yatırımını yapacak. Ayağını yorganına göre uzatacak. Ben bunu söylüyorum. Küçük küçük başlayacaklar ama o küçücük çalışmalar, inanın ben her zaman şöyle söylüyorum. Küçük düşün ama hayallerin büyük olsun. Yani küçük çalışmalarla büyük hayallerine daha kolay ulaşacak. Hayallerini parçalasın.
Aslında her şey bir hayalle başlıyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Nuriye Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Başarınız daim olsun. Sizi her zaman ayakta alkışlamaya devam edelim.
Çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir imkanı sunduğunuz için ben de büyük bir keyifle yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum.